Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte gerçekten çok güzel bir telefonla karşınızdayım. Zaten başlıkta da gördünüz, yani biraz abarttığımı düşüneceksiniz. Ama bu telefonu gidin Teknosa, MediaMarkt gibi bir yerde deneyimleyin ve telefonun kendi fiyat skalasına göre güzel bir performans verdiğini anlayacaksınız. Bu videodaki konuğumuz Honor 400 Pro. Honor 400 Pro ile bütün her şeyi deneyimledim ve bütün tecrübelerimi özellikleriyle beraber sizlere anlatacağım. Şimdi bu telefonun dış tasarımından başlamadan ilk önce şunu söyleyeyim. Telefonu elimde tuttuğum zaman gerçekten güzel bir hissiyat yaratıyor. Zaten ilk elime aldığımda özellikle ön tarafı çok fazla hoşuma gitti. Arka tarafta baktığınız zaman güzel bir kamera çıkıntısı var bana göre. Yan tarafta da 200 megapiksellik kamera sensörü olduğunu belirtiyor. Bunun dışında çoğu telefonun yan tarafları artık hep dikey bir şekilde geliyor. Bu telefonun dikey ama oval bir yapıyı da destekliyor. Elde tutarken de sanki ince bir telefon tutuyor hissiyatını sonuna kadar size yaşatabiliyor. Ayrıca ön tarafında çerçeve kalınlığı bence inceyken yan taraflarda yine 3 boyutlu kavisli bir şekilde geldiği için yine elde tutarken güzel bir hissiyat yaratıyor. Şimdi gelelim ekran kısmına. Öncelikle ekranımız 6.7 inçlik AMOLED bir ekranla geliyor. Gördüğünüz gibi sürekli açık ekran desteğini destekliyor ve siyah yerleri siyah yaptığı için daha güzel bir görüntü kalitesini bizlere sunabiliyor. Bunun dışında HDR desteği bulunuyor. Eğer ki izlediğiniz görüntüler bunu destekliyorsa daha kaliteli bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Siyah yerler tam siyah, beyaz yerler tam beyaz oluyor. Renk doğruluğunu da en üst seviyeye çıkartabiliyor. Ayrıca DCI-P3 renk gamutunu da kapsarken bunun dışında bu telefonun en çok öne çıkan yönü bence 5000 nitlik tepe parlaklığı. Telefonu güneş altında kullanırken hiçbir şekilde telefonun ekranını görmememe gibi sorun olmadı. Direkt bütün ayrıntıları güneş altında bile olsanız ekrandan görebiliyorsunuz. Ayrıca ekranımız 120 Hz'i destekliyor. İçine gelen Magic OS 9 arayüzü de gerçekten akıcı. Bu ikisiyle birlikte telefonu birleştirdiğimizde direkt yağ gibi aktığını söyleyebilirim. Son olarak da 1080p çözünürlüğü destekleyen bu ekranımızın PWM değerine baktığımızda 3840 Hz olarak geliyor. Bu da ne kadar yükselirse gözünüzün yorulması bir o kadar az oluyor ve bu sayede uzun süreler ekrana baksanız bile gözünüz kolay kolay yorulmuyor. Evet, birkaç daha artı özelliği olabilirdi. Mesela Dolby Vision olabilirdi ama dediğim gibi bu şekilde bile ekranın güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim bataryasına. Burada direkt özellikleri vermeden hemen kullanıcı deneyimini anlatacağım. 3 gibi bu telefonu %60 civarına kadar şarj etmişim. Şu an saat 12 ve telefonu habire test ediyorum. Yani dışarıda olsun, video çekimi olsun, fotoğraf çekimi, video çekimi gibi ve oyun testi gibi birçok şeyle bu telefonu zorladım. Hatta Geekbench testlerini de yaptım. Şu an şarjıma baktığımda %37. Yani arada 8 saatlik bir süre var ve bataryası bana göre gerçekten güzel gidiyor. Yani siz bu telefonu alıp normal gündelik şekilde kullandığınızda, hatta arada sırada oyunlar oynadığınızda 1,5 günü ortalama şekilde rahatça çıkartacaktır. Peki bataryamızın kapasitesi ne kadar? 6000 mAh olarak geliyor. Ayrıca buradaki batarya teknolojimiz lityum polimer. Bu da yeni bir teknoloji ve bu da küçük bir alana yüksek bir batarya koyabilmenize imkan sağlar. Bu sayede zaten 6000 mAh bataryayı kalınlığı ve ağırlığı artmadan bu telefonun içine yerleştirmişler. Peki telefonumuzun şarjı bitti. Eninde sonunda bu zaten bitecek. Ne kadar hızlı şarj alıyor?
Burada kutusunun içerisinden 100 wattlık güç adaptörü çıkıyor ve 100 wattlık güç adaptörü ile birlikte bu telefon 0'dan 100'e tam olarak yarım saat içerisinde şarj oluyor. Bu da gerçekten mükemmel. Yani siz diyelim ki dışarı çıkacaksınız. Telefonunuz %20 şarjı taktınız, hemen bir duş aldınız, elinizi yüzünüzü yıkadınız. Telefonunuza bir bakıyorsunuz, hop şarj olmuş. 6000 mAh batarya zaten bütün gününüzü çıkartacakken hızlı şarj olması sayesinde de gün içerisinde zaman kazanmış oluyorsunuz. Kablosuz şarj desteği var mı diye sorduğunuzda evet var. 50 wattlık kablosuz şarj desteği bulunuyor. Standınız varsa ya da arabanızın içinde kablosuz şarj standı varsa direkt üzerine koyarak yine 50 wattla birlikte hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Ve diyelim ki elinizde farklı bir telefon var. Yani şu an elimde Samsung'un bir telefonu var. Ters kablosuz şarj yapmak istiyorsunuz. Hemen özelliğinizi açıyorsunuz. Tekrar gösterme diyorum. Bu şekilde arkasını yasladıktan sonra telefonu gördüğünüz gibi şu an şarj ediyor. Dediğim gibi batarya kısmından 10 üzerinden direkt ben bu telefonu 10'u veriyorum. Şimdi geçelim kamera kısmına. Bu telefonun hem ön tarafı hem arka tarafı kamera olarak gerçekten güzel bir performans veriyor. Bunu kendi fiyat skalası için diyorum. Tabii ki de yüksek seviye amiral gemisi bir telefon alırsanız, mesela Honor Magic 8 Pro'yu alırsanız evet ona göre hani kamera performansı bir tık geride ama yine dediğim gibi kendi fiyat skalasına göre güzel bir performans veriyor. O zaman gelin ana kamerasından başlayalım. Şimdi bu kamera sensörümüz 200 megapiksellik çözünürlüğe sahip f1.9 diyafram açıklığıyla birlikte geliyor. OIS desteğiyle birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebiliyor ve koşsanız bile titreşimleri videolara özellikle yansıtmıyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar gerçekten başarılıyken 4K 60 FPS'i de destekliyor. Ayrıca geceye geldiğimizde fotoğraflarda yine güzel bir performans veriyor. Çok düşük ışık koşullarında gece modu özelliğiyle birlikte yine 2 saniye sadece fotoğraf çekerek gerçekten gündüz edası ile birlikte fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Zaten aralarda sizlere göstereceğim. Mesela bu çektiğim fotoğrafın ortamında çok az ışık vardı ama gece modu ile birlikte çok ışık varmış gibi kaliteli bir şekilde çekebiliyor. Ayrıca video kısmına da geldiğimiz zaman yine geceleri güzel bir performans veriyor. Gece video modu özelliğiyle de birlikte çektiğiniz videonun FPS'ini 24 FPS'e düşürerek daha fazla ışık alabiliyor ve bu şekilde dediğim gibi güzel videolar çıkartabiliyorsunuz. Yani genel olarak ben ana kamerasının yeterli olduğunu söyleyebilirim. 200 megapiksel moduyla da fotoğraflar çekerseniz uzaktaki bütün nesnelerin ayrıntılarını fotoğraflarda görebiliyorsunuz. Bununla birlikte 2x'te kayıpsız zoom yapabiliyorsunuz. Zoom'dan bahsetmişken peki bu telefonun optik zoom kamerası yok mu? Evet var. Bu kamera sensörü de 50 megapiksel olarak geliyor ve f2.4 diyafram açıklığını destekliyor. Ayrıca OIS desteğiyle de birlikte uzaktaki nesneleri çekerken çok fazla titreşim olmuyor ve bunları kaliteli bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bu kamera sensörüyle birlikte 50x dijital zoom yapabilme imkanına sahip olabiliyorsunuz. 50x'te evet çektiğiniz zaman görüntü kalitesi kötü oluyor ama yapay zeka ile birlikte bu fotoğrafların kalitesini arttırarak güzel bir görüntüyü karşınıza çıkartabiliyor. Dediğim gibi bunu yapay zeka ile yapıyor. Birazdan yapay zekaya da zaten değineceğiz ama sonunda işini güzel yaptığı için ben yine zoom performansını kesinlikle beğendim. Ayrıca bu kamera sensörü de yine ışıklı ortamlarda süper bir performans verirken geceye geldiğimiz zaman evet biraz performansı düşüyor ama yine ana kamerada olduğu gibi çok düşük ışıklı ortam yoksa güzel bir performans verebiliyor. Şimdi gelelim geniş açı kamerasına. 12 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Gündüzleri hem fotoğraflarda hem de videolarda güzel bir performans verebiliyor. Ayrıca videoları 60 FPS'te kaydedemiyorsunuz, 30 FPS'te kaydedebiliyorsunuz. EIS desteğiyle de birlikte titreşimleri videolar kısmında engelleyebiliyor. Geceye geldiğimiz zaman performansı düşüyor ama gece modu özelliğiyle de birlikte fotoğraflarınızı yine kaliteli bir şekilde çekebiliyorsunuz. Son olarak da makro çekim yapmak isterseniz geniş açı kamerası sayesinde 2,5 santime kadar makro çekimler yapabilirsiniz. Yani sizlere şunu söyleyebilirim. Ben bu kamera performansından kesinlikle memnun kaldım. Yani normal bir kullanıcı olsam bu kamera performansı kesinlikle beni tatmin eder. Şimdi gelelim ön kamerasına. Burada 50 megapiksel değerinde ve f2.0 diyafram açıklığını destekleyen bir kamera sensörü var. Bu kamera sensörü EIS desteğiyle birlikte geliyor. 4K'da 30 FPS, 1080p'de ise 60 FPS kayıtlar yapabiliyorsunuz. Gündüzleri verdiği performans hem fotoğraflarda hem de videolarda bence başarılı. Birçok ayrıntıyı da yaklaştırdığınız zaman görebiliyorsunuz. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine iyiyken videolar kısmında ufaktan da olsa bir kumlanma ve gramlenme yapıyor. Ama yine orta seviye Android telefonlara göre ön tarafta güzel bir performans veriyor. Yani kısaca ön tarafta yine güzel bir performans alabiliyorsunuz. Ayrıca yan tarafında bir tane daha kamera sensörü var. Bu da 2 megapiksel çözünürlüğü destekleyen, arka tarafı blurlayan portre modu kamerası. Bununla birlikte yazılımsal olarak arka tarafı blurlamıyor. Direkt donanımsal olarak yaptığı için çektiğiniz portre modu fotoğraflarda taşırma vesaire yapmıyor. En net şekilde kaliteli bir şekilde portre modu fotoğraflarınızı çekebiliyor. Ön kamera kısmını da bitirdiğimize göre gelelim işlemci kısmına. Bu telefon orta seviye ile yüksek seviye telefon arasında bir yerde kalıyor ve işlemcimiz ise Snapdragon 8 Gen 3 olarak geliyor. Bu işlemcimiz iki nesil önce çıkmış bir işlemci ama hala yüksek bir performans verebiliyor. Performans kısmına değinmeden işlemcimiz hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu modelimiz 3.0 GHz'e kadar çıkabiliyor. Transistör arasındaki mesafe ise 4 nanometre olarak geliyor. AnTuTu puanına baktığımızda 1.9 milyon puanları çıkarken Geekbench skorlarında ise tekli çekirdekte 2050 puan alıyor. Çoklu çekirdekte ise 6053 puanları alabiliyor. Ayrıca bu telefonumuzu zorladığınız zaman biraz ısınıyor ama yüksek seviye bir ısınmayla karşılaşmıyorsunuz ve oyunlar oynasanız bile elinizi rahatsız etmeden oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Zorlayıcı koşulların altından da bu telefon yine rahat bir şekilde kalkabilecektir. Yani CapCut'ta bir edit yapmak istediğinizde zorlu bir edit olsa bile en son çıkan işlemciler kadar yüksek bir hızda yine bu editlerinizin renderını alabiliyorsunuz. Peki oyun oynamak istediğinizde nasıl bir performans veriyor? Şimdi diyelim ki PUBG oynamak istiyorsunuz. Telefonunuza kurdunuz. Oyuna giriş yaptınız. Hemen ilk bakacağınız yer grafikler kısmı. Grafiklerde en düşüğe aldığımızda 120 FPS desteğini verebiliyor. Peki en yüksek ayarlar değil tabii ki de. Burada en yüksek ayarlar aşırı HDR falan oluyor. Yüksek ayarları tıkladığınızda da bu telefon normalde 60 FPS vermesini bekliyorsunuz ama bu telefon yüksek ayarlarda 90 FPS'i verebiliyor. Başta ben 90 FPS olduğunu bilmiyordum. Yan tarafında Game Turbo gibi bir sekme var. Bunu açtığımda FPS'ini gösterebiliyor ve burada 90 FPS'i yüksek ayarlarda alabiliyoruz. Genel olarak işlemci kısmı bu şekildeydi. Depolama kısmında ise 256 GB'lık modelini 12 GB RAM ile birlikte alabiliyorsunuz. Şimdi bağlantılar kısmına geçmeden yapay zeka özellikleri hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle çektiğiniz fotoğraflarda ya da ekran görüntüsü aldığınız fotoğraflarda birçok düzenleme yapabiliyorsunuz.
Fotoğrafın kalitesini arttırabiliyorsunuz. Nesneleri çok güzel bir şekilde silebiliyorsunuz ya da yan taraflarını büyüterek fotoğrafı genişletebiliyorsunuz. Bu gibi özelliklerle birlikte galeri kısmında birçok avantaja sahip olurken diğer özellikleri gelin telefon bakış açısından anlatayım. Burada AI öneriler var. Burada uygulama içinde sizlere gerçekten güzel öneriler yapabiliyor. Bunun dışında sihirli yazı özelliğiyle birlikte fotoğraflardaki yazıları direkt buradan kopyalayabiliyorsunuz. Bunu da yapmak çok basit. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kabın üzerinde Honor 400 Pro yazıyor. Bunu bu şekilde direkt alıp kopyalayabiliyorum. Bunun dışında sihirli portal özelliği var. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Yapmanız gereken sadece parmağınızın arka tarafıyla bu şekilde direkt daire içine alabiliyorsunuz. Favori alanları ekliyorsunuz, galeriye kaydedebiliyorsunuz, notları ekleyebiliyorsunuz, mail, mesajlar Facebook'tan gönderebiliyorsunuz. İsterseniz bunu duvar kağıdı da yapabilecekken resmi Google'da da aratabiliyorsunuz. AI altyazı özelliğiyle de birlikte diyelim ki video izleyeceksiniz ama ortam hani çok sessiz ve videonun sesini açamıyorsunuz. Bunun için de bu altyazı özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten mükemmel olmuş. Videolarda hem de diyalog olarak da kullanabiliyorsunuz. Bir video açtığınızda da yine otomatik olarak alt tarafta altyazı özelliğini kullanabilirsiniz. AI çeviri özelliği isterseniz karşılıklı şekilde buradan direkt tercüme yapabiliyor. İsterseniz de aramalarda da bunu yapabiliyor. Mesela ben merhaba dediğimde karşı tarafa hello olarak giderken karşı taraf hi dediğinde bana merhaba olarak direkt çevrilmiş şekilde gönderiliyor. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. AI ile yazı yazma özelliği. Bunu da kesinlikle aktif edin. Bunu da seçili içerikleri direkt hızlı okuma ve yazmaya imkan sağlarken ayrıca tek dokunuşlardan içeriklerden yorum oluşturabiliyorsunuz. Bunun dışında akıllı algılama özelliğiyle de birlikte ekrana baktığınız sürece ekran açık kalıyor ve diğer bir seçenek ise biri sizi aradığında telefonu yüzünüze çevirdiğiniz zaman direkt zil sesini azaltıyor. Ayrıca bir de elle kontrol özelliği var. Bu özellik çok çok hoşuma gitti. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kontrol edebiliyorum. Bu da mesela hani iş yerindesiniz, telefon biraz uzakta. Bu sayede telefonu uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Bu şekilde yapay zeka özellikleri ve artı özellikleri vardı. Bunun dışında bağlantılar kısmına geçtiğimizde 5G desteği var ve hat çekme sorunu kesinlikle olmadı. Wi-Fi desteği Wi-Fi 7 olarak gelirken NFC ve kızılötesi sensör desteği de bulunuyor. Şimdi suya ve toza karşı dayanıklılığına da baktığımızda IP69 sertifikası var. Bu ne anlama geliyor? Şimdi diyelim ki tuzlu su dışında normal bir havuza soktunuz bu telefonu ya da akvaryumun içine soktunuz. Hiçbir şekilde sorun olmayacaktır. Sadece hoparlörünü temizlemeyi unutmayın. Bunun için de YouTube'da vesaire bir sürü ses var. Onlarla birlikte içindeki suyu atabilirsiniz. Soktuğunuz suya çıkarttığınız, soktuğunuz suya çıkarttığınız bu telefon IP69 sertifikasıyla hiçbir şekilde su geçirmeyecektir. Ayrıca diyelim ki telefonu yolda yürürken cebinizden düşürdünüz. Kolay kolay kırılmayacaktır. Bunun için de dayanıklı bir telefon. Yani zaten ara geçişlerde koyuyorum. Dikey olarak çekmiştim bunu. Hemen şuraya ya da şuraya koyarım. Telefonu normal yere düşürdüğüm zaman hiçbir şekilde telefonun bir yerine zarar gelmiyor. Ama tabii ki de 10. kattan bu telefonu atarsanız illaki kırılacaktır. Yani küçük düşmelerde bu telefon kolay kolay kırılmayacaktır. Ses kısmında ise çift hoparlörüyle birlikte baslar ve tizler gerçekten başarılı. Ses yüksekliği de yeterli. Ayrıca mikrofon kısmı da sesleri güzel bir şekilde alabiliyor. Yani siz video çektiğiniz zaman yine güzel bir şekilde sağdan ve soldan alırken sesli konuşma yaptığınız zaman da karşı tarafa seslerinizi güzel bir şekilde iletebiliyor. Bunun dışında kutusuna baktığımızda bu telefonun kutusunda bütün aparatlar var. 100 wattlık güç adaptörü, USB Type-C'den USB Type-C ara kablosu ve şeffaf arka kapak kılıfı. Bunlar sayesinde de ekstradan gidip bir para harcamanıza gerek kalmıyor. Kutusundan zaten bütün her şey çıkıyor. Hat kısmına da baktığımızda çift hatı destekliyor. Yani çift hatı kullanabiliyorsunuz fiziksel olarak ama isterseniz eSIM'de tanımlayarak bu telefonda yine kullanabilirsiniz. Parmak izi okuyucusu da direkt ekranda bulunuyor. Tek eksisi mesela parmak izi normal diğer telefonlarda üst taraflarda, yani şu orta taraflarda olur ama bunda bayağı aşağıda olduğu için başlarda biraz hani yerine karıştırıyordum ama bir zaman sonra artık alışmaya başlıyorsunuz. Direkt aşağı tarafa parmak izinizi koyarak hızlı bir şekilde ekran kilidinizi açabiliyorsunuz. Bunun yanında isterseniz de yüz tanıma ile ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Telefonumuzun son olarak güncelleme garantisine baktığımızda 3 yıl güncelleme garantisi var. Yani bu telefonu aldığınızda 2028'e kadar güncel bir şekilde kullanabileceksiniz. Telefon kısaca bu şekildeydi. Biraz yoruldum. Uzun bir video oldu benim için. Sabahtan beri bu telefonun ara geçişlerini çekiyorum. Fotoğraf performansını çekiyorum. Oyun testlerini çekiyorum ve hani dünden beri aslında yoruldum. Sadece bu telefona mesai harcadım. Ama bu telefon için değdiğini söyleyebilirim. Çünkü sizlere güzel bir telefon tanıtmak istiyordum ve bundan mutlu muyum? Evet mutluyum. Tabii ki de bu videoyu çekerken bir de editlemesi var. Yani editlemekle birlikte en az bir 3-4 saatim daha gidecek. YouTube başlığı işte kapağı falan derken bundan sonra bir 6-7 saatlik daha süreç var. Yani aslında <laughs> burada bitmiyor. Biraz onları yaparken hani homurdanabilirim ama dediğim gibi güzel bir telefon gerçekten. Hani almayı düşünen varsa hiçbir şekilde bu videoda bir sponsorluk yok. Direkt gözünüz kapalı alabilirsiniz. Ayrıca bu kadar anlattık, telefonun fiyatını söylemedik. Şu an 512 GB'lık modelini 36.999 TL alabiliyorsunuz. Ama 1000 TL indirimle birlikte ve yanında X7 Lite kulaklık hediyesiyle birlikte telefonu dediğim gibi uygun bir fiyata alabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz 36.000 TL çok fazla. Evet haklısınız, 36.000 TL çok fazla. Ama şimdi her telefonun kendi bir ücreti vardır. Yani siz şimdi gidip 50 TL bir döner yediğinizde o dönerden beklentiniz o kadardır. Ama gidip de bir yerde 200-250 TL döner yediğinizde oradaki beklentiniz farklı olur. Yani birisi lezzetli olur, birisi de hani karnınızı doyurmak için olur. Bu telefonda oradaki 200 TL'lik döner, 500 TL'lik döner, Magic 8 Pro ya da Xiaomi 17 Pro Max ya da iPhone 17 Pro Max gibi cihazlar. Ama bu cihaz dediğim gibi oradaki 200 TL'lik döner diyebilirim sizlere. Gerçekten süper bir örnek oldu. Ve betimleme yapmak gerekirse lezzet olarak bence çok güzel bir telefon. Dediğim gibi gönlünüz rahat bir şekilde bu telefonu alabilirsiniz. Eğer ki bu tarz videolar istiyorsanız da alt taraftan videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak isterseniz de alt taraftan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bunu unuttum.